Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba. Ben Burak. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Daha önce 2x yapma potansiyeline sahip olan coinler adlı iki tane video yapmıştım. Bir tanesi EOS'tu ve EOS hedefini tamamladı, 2x yaptı. Diğerlerinden biri de buradaki videomuzdu. Orada da 4 tane coin'i inceledik. Bugün de tekrardan 2x yapma potansiyeline sahip olan başka bir coin'i inceleyeceğiz. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kendi görüşlerimdir. Kanala abone olup videoyu da beğendiyseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, coin'imiz Avalanche yani AVAX. AVAX'ı sabah itibariyle Twitter hesabımda şöyle bir tweet attım yaklaşık 6 saat önce. Bugün 12 Mayıs, ben bu videoyu gece çekiyorum. Muhtemelen de yarın yayınlarım. 6 saat önce 35 dolara limit koymuştuk AVAX almak için ve Bitcoin'in düşmesiyle beraber AVAX 35 dolardan alımımızı gerçekleştirdik. Hedefimiz ise 55 dolar olarak söyledik. Twitter'da böyle kendi almış olduğum ve hedeflerimi belirttiğim tweetler atıyorum. Siz de Akıllı Kripto Twitter hesabını takip ederek bunlara hızlıca ulaşabilirsiniz. Gelelim AVAX'a. AVAX Şubat ayında iyi bir pump yaparak yaklaşık 60 dolar seviyesini gördükten sonra yükseldiğinin yarısı kadar düşmüş bir coin. Tabii ki bu çok normal bir düşüş. Sürekli yükselmesini bekleyemezdik. Düştükten sonra 3 defa 38 dolar direncini kırmaya çalıştı. Fakat bunlar da başarısız oldu. Şu an anlık olarak 38 dolar civarında işlem görmekte. Yani direncimizin hemen altında. Ve şöyle söyleyeyim, bu 3 denemelerinde de gittikçe artık güçlenmiş. İlk denemesinde yaklaşık 39 dolar, ikinci denemesinde 40 dolar, üçüncü denemesinde 44 dolara kadar çıkmış AVAX ve zaten de iki defa 39 direncini kırmış fakat yukarısında tutunamamış, tekrar bir düşüş yaşamış. Şu an AVAX'ın önünde tamamlayacağı bir çanak formasyonu var. Bu çanağın tam ucu 60 dolar. Fakat biz daha önce satış yemiş bir yere, yani 55 dolara hedefimizi koyduk. Muhtemelen 60 dolar geldikten sonra AVAX buradan yukarı doğru 70 dolara doğru bir boy atıp yükselmeye devam edecek ya da yavaş yavaş düşüp tekrardan yükselip bir kulp tamamlayacak. AVAX orta ve uzun vade için gerçekten çok güzel bir coin. İleride adından pek fazla duyuracağından eminim. Şu anı tekrardan geri dönersek AVAX an itibariyle 39 dolardan işlem görüyor dedik.
Bitcoin'in düşmesiyle beraber AVAX 29 dolarlara kadar gerilemişti. 12 Mayıs'ta ise yeni bir borsada listelendi ve o borsada listelenmesiyle beraber yaklaşık %15 gibi bir yükseliş yaptı. AVAX'ın önündeki ilk direnç noktası şu an 39 dolar. 39 dolar direncini geçtikten sonra AVAX'ın artık buradaki kanalda işlem görmesini beklememiz lazım. Buradaki kanalda işlem gördükten sonra yavaş yavaş tekrardan alıcısını toplayıp 39 dolardan daha güçlü bir direnç olan 44 dolar seviyesini geçmesi lazım. 44 dolar seviyesini geçtikten sonra işlerin artık daha da kolay olacağını düşünüyorum. Artık treni kaçırmayıp AVAX almak isteyenler de buralardan AVAX'ı tekrardan toplayıp oldukça büyük bir hacim kazandıracaktır. Tabii ki yeni bir borsada listelenmesi de AVAX'ın hacmini oldukça arttırdı. Yani tekrardan ATH yapmasının süresini kısalttı. AVAX benim gözümde şöyle bir coin. Al-sat'tan daha çok tabii ki de al-sat'ta da kazanabilirsiniz. Örneğin buralarda yaptığı çıkış ve düşüşler gibi tam al-sat noktaları. Fakat AVAX benim gözümde tam bir orta ya da uzun vade coin'i. Uzun vadede çok fazla değerleneceğini düşünüyorum. İleride artık 38-40 dolar AVAX için çok ucuz seviyeler olacaktır. 39 dolar seviyesinde ne zaman geçecek diyecek olursanız Bitcoin halen daha düzeltme yaparak 60 bin dolar seviyesini kırmaya çalışıyor. Kıramadıkça da düzeltmeler yaşıyor ve düşüşler oluyor. Bu düşüşler de altcoin'leri elbette etkiliyor. Şu anda görecek olursanız pazarın çoğunluğu kırmızı. Fakat bu kırmızılık çok fazla sürmüyor çünkü aynı bu şekildeki gibi iğne attıktan sonra hızlı bir yükseliş yapıyor altcoin'ler. Keza Bitcoin de öyle. Bitcoin'in de 52 bin doların altına düşmediği sürece pek fazla sıkıntı yok. Bitcoin'in 74 bin dolar yolculuğu sırasında altcoin'ler de oldukça güçlenecektir. İnanıyorum ki AVAX da artık 44 dolar bandını kırıp 60 doları tekrardan görecektir. Çanağı tamamladıktan sonra AVAX'ın artık 100 dolar yolculuğuna çıkması içten bile değil. Önümüzde çok güzel bir grafiği olan bir coin var. Bu grafiği defalarca diğer coinlerde gördüm. Sert bir yükselişten sonra normal olan bir düşüş ve yatay çizgide ilerleme. Tekrardan gücünü topladıktan sonra daha güçlü bir şekilde yukarıya doğru yükseliş. AVAX bunu tamamlayacaktır. AVAX bunu yapacaktır arkadaşlar. Yani bu seviyelerden ileride 2x, 3x bekleyebiliriz AVAX'ta. Dediğim gibi bu kısa vadede olacak bir durum değil. AVAX sabır coin'i, AVAX uzun vade ve orta vade coin'i 60 dolara geldikten sonra artık 100 dolar için planlarımızı tekrardan gözden geçiririz. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.